Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi büyük bir mahalle biliyorsunuz. Efeler Mahallesi'nin neresindeyiz diye düşünür iseniz Mini Carrefour var. Karşıyaka Market var. Alt tarafında Mini Carrefour. Mini Carrefour'un hemen arkasındayız değerli arkadaşlar. Bugün sizlere üç artı bir full mobilyalı, şömineli, barbekeli, mükemmel konumda e, özel yüzme havuzlu bir villa tanıtacağım. Hep beraber içeri giriyoruz. Değerli arkadaşlar, çam ağaçları dikmiş, çam ağaçları yolun üzerine dikmiş, binayı da izole etmiş. Yani evin içerisinden, terasından, varanda alandan kesinlikle e, yolu görmüyorsunuz. Çünkü çamlar büyüdü. Şurada giriş aynı, şu dörtlü villadır. Dört tane bitişik nizam, triplex daire mi dersiniz, triplex bahçeli ev mi dersiniz, villa mı dersiniz, takdir sizin. Dolayısıyla buradan girerken arka tarafa yol gidiyor. Bizim yolumuz da burada. Çelik kapımız burası. Tabii ben biraz havuz alanından bahsedeceğim. Ee, havuzumuz tamamen mustakil, bize ait değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere savaklı sistemle yapılmış. Üstten takma motor e, e, değil. E, burada e, denge deposu ve motor dairesi mevcut. Tabii e, varanda alanına, yani havuz alanına şu anda gelen malzeme traverten desenli e, kalebodur döşenecek. Aynı zamanda içerideki bütün mutfak dolabı değişti. Yani A'dan Z'ye her şey değişti değerli arkadaşlar. Ben şimdi fazla yorulmadan çelik kapıdan değil de e, sürme kapıdan içeriye gireceğim. Mehmet abim de şu anda oturuyor, kendisine e, merhaba diyorum. Merhaba Mehmet abi, nasılsın? İyi misin? Sağlığın, sıhhatin iyi mi? Değerli arkadaşlar, e, gördüğünüz üzere yaklaşık e, metrekare olarak tahmini bir metrekare yürüteceğim. Çünkü inşaatçı olduğum için göz ucuyla metrekare aşağı yukarı tahmin edebiliyorum. Yaklaşık kırk sekiz metrekare salon ve mutfağımız olmak üzere e, mevcut. Gördüğünüz üzere çelik kapımız burada. Tabii e, değerli arkadaşlar, hep videolarda şikayet görüyorum. Diyorlar ki portmanton veya vestiyer nerede? Dolayısıyla Mehmet abi çelik kapının arkasında buraya bir portmanto ayakkabılık yeri yerleştirmiş. Buraya bir tane üçlü, iki tane tekli koltuk yerleştirmiş. Karşı tarafta televizyonu duruyor. Tabii şöminemiz harika bir şekilde güzel bir görsel efekt var. Tabii e, hemen buraya da altı kişilik yemek masası kurmuş. Son derece güzel, şık bir şekilde duruyor. Tabii değerli arkadaşlar, ben bu villayı tanıtırken villamız full eşyalı olarak verilmektedir. Full eşyalı olarak verilmektedir. Aynı zamanda eskiden e, villamız yaklaşık dört beş yaşında değerli arkadaşlar. dört beş yaşında olduğu için eskiden akça ağaç mutfak dolapları kullanılıyordu. Şimdi son derece güzel e, lake malzemeden beyaz bir şekilde tercih etmiş Mehmet Bey. Kendisini seviyor e, Mehmet abi. Güzel bir şekilde mutfak dolabını yeniledi. Ekstradan bayağı bir masraf yaptı. Gördüğünüz üzere üstüne e, bankonun üzerine mermerit e, yerleştirmiş. Tabii set üstü ocağımız, davlumbazımız, e, aynı zamanda Profilo marka bulaşık makinemiz, Aynı zamanda fırınımız burada mevcut ve buzdolabımız mevcut. Eşya az kullanılmış. Eşyası gerçekten güzel bir şekilde yapmış. Tabii eşya şu anda düzensiz. Salonun içerisinde tam dizayn edilmemiş. O yüzden biraz kalabalık gözükebilir. Hemen merdiven altında da şöyle bir el yüz yıkama yeri, bir de klozetimiz mevcut. Hemen merdivenin altında son derece güzel bir şekilde yapmış. Eskiden bilenler bilir değerli arkadaşlar, karton piyerleri alçıdan döküyorlardı. Burası da şu anda alçıdan karton piyeri yapılmış. Alt kısımlarına spot lamba yer verilmiş. Orta yerine de gene alçıpandan güzel bir dekor verilmiş. Tavan yüksekliğinden bahsedelim. Normalde tavan yüksekleri binalarda, karska binalarda iki metre yetmiş santim oluyor. Şu an içinde bulunduğum e, triplex villamızın tavan yükleksi, e, yüksekliği net üç metre. Bu da ayrıca bir özellik değerli arkadaşlar. Ayrıca bir özellik. E, dolayısıyla şimdi hemen yukarıya çıkmak istiyorum. Yukarıya çıkarken alüminyum korkuluk demeyelim. E, küpeşteleri ahşap, beyaz ahşaptan yapmış. İçerisinde de alüminyum malzemede dekore etmiş. Basamaklardan bahsetmek istiyorum. Mersin beji dediğimiz bej mermerler kullanılmış. Yukarı doğru çıkıyoruz şimdi. Odaları size takdim edeceğim, göstereceğim değerli arkadaşlar. Barbekü demiştim. Barbekümüz yukarıda. Evet. Yukarıya doğru çıkarken son derece güzel bir holumuz var. Gördüğünüz üzere tabii şezlong falan gelmiş buraya. Ee, hemen koridorda bir vestiyer alanı gene yerleştirilmiş. Tabii karşı tarafta bir banyomuz var. Genel banyo. Genel banyo tadilata geçti komple. Buraya bir duşakabinimiz gelecek. Ee, vastas penceremiz, Hilton dolabımız, klozetimiz. Güzel bir villa. Hemen ilk odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. İlk odamız son derece geniş, ferah, güzel bir oda. Gördüğünüz üzere e, balkona çıkışımız var. İki tane pencere mevcut. Çift kişilik yatağımız burada. Gardırobumuz burada. Aynı zamanda Daikin marka klimamız da mevcut arkadaşlar. Vavyen şekilde yapmış. Korkuluk şey yatak başlarını hemen şuradan size göstereyim. Yatak başlarını da güzel bir şekilde yapmış. Kalorifer tesisatı da döşenmiş buraya. Gardırobumuz burada. Hemen ikinci odaya geçeceğim. Sonra teras kısmına çıkacağım. Teras kısmında da anlatmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. İkinci odamız da bu şekilde. <coughs> Gene çift kişilik yatak odamız. Tabii panjurlar mevcut. Hepsini açmak istemiyorum değerli arkadaşlar. Ee, gene klimamız, gardırobumuz son derece geniş, ferah bir odamız mevcut. Hemen e, odanın e, yatak başında komodinlerimiz, gardırobumuz, e, şifonyer yerimiz mevcut değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere burada iki kat, e, ikinci kattayız. Yani birinci kattayız. Şimdi üst kata çıkacağız. Odamızı anlatacağız değerli arkadaşlar.
Biliyorum onları anlatıyorum zaten Mehmet abi. Aynen. Mehmet abi burada beni uyarıyor. Sıfır klimalar diyor. Doğrudur. Mehmet abinin aldığı klimaları sıfır. Tabii <clears throat> hemen e, müştemilat kısmına çıktığımızda koridor alanı geniş olduğu için Mehmet abi buraya bir mutfak tezgahı atmış. Burada da ihtiyaç olunduğu, e, olduğu zaman güzel bir şekilde kullanabiliyor. Üçüncü yatak odamıza geldik. Üçüncü yatak odamız da son derece geniş, güzel ve rahat bir oda. Aynı zamanda ebeveyn banyosu da var. Karşı tarafta gördüğünüz üzere e, gardırobumuz, yataklarımız, klimalar sıfır. Evde kuruş masraf yok. Komple yukarıdan aşağı tadilat görmüş şekilde bitmiş vaziyette. Evet, ebeveyn banyo demiştim. Ebeveyn banyomuz burada değerli arkadaşlar. Duşakabinimiz, çamaşır makinesi yeri, klozet yeri, Hilton dolabı. Son derece geniş, ferah bir e, banyo değerli arkadaşlar. Şimdi teras kısmına çıkacağım. E, teras kısmında bazı şeyleri anlatıp videoyu sonlandıracağım değerli arkadaşlar. Evet, şimdi teras kısmımıza çıktık. Tabii terasımız çok geniş, çok güzel, çok ferah. Hemen yola cepheyiz değerli arkadaşlar. Yola cepheyiz. Dediğim gibi şöminemiz var, barbekümüz var. Tabii terasta el yüz yıkama yerimiz de mevcut değerli arkadaşlar. Alüminyum korkuluklar yapılmış. İstenilirse, istenilirse buraya güzel bir pergüle atılır. Pergülenin altına da katlanır cam yapılır. Katlanır cam kullandığınız zaman buraya güzel bir yaşam alanı yapabiliyorsunuz. Tabii hava rüzgarlı. Ben odaya geçip e, videomu sonlandıracağım. Barbeküyü gördünüz. E, dediğim gibi bütün pencere ve kapılarda e, panjur sistemleri, sineklik sistemleri mevcut. Havada rüzgar olduğu için mikrofon etkileyebiliyor. Hemen iç kısmına gidip e, videomuzu tamamlayacağız değerli arkadaşlar. Evet, şu anda üçüncü yatak odasının içerisindeyiz. Aynı zamanda ebeveyn banyolu olmak üzere videoya e, artık yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Kusura bakmayın, fazla konuştum, fazla vaktinizi aldım. Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Aydın Didim Efeler Mahallesi, Mini Carrefour'un hemen arkasındayız. Tahmini yaşı, e, yani tahmini demiyorum çünkü ben eskiden beri Didim'de oturuyorum. Bu e, binanın yaşı beş yaşında. beş yıl önce yapıldı. <clears throat> Tabii beş yıl önceki malzemeyle şimdiki malzemeler farklı. Giderek modernleşiyor, giderek güzelleşiyor ama betonarme kısmında aynıdır. Yani betonarmede sağlamlık bakımında deprem yönetmeliğine uygun harika bir villa tanıtım değerli arkadaşlar. Villa diye dediğim zaman şöyle kızmayın. Bazen hani arkadaşlar diyor ki villa tam bahçeli olacak, tam bağımsız olacak. Burada böyle alıştırılmış insanlar, isterseniz siz bahçeli dublex deyin, isterse üç katlı ev değil. Dolayısıyla güzel bir yapı, yola cephe, ön cephe, kendine özel yüzme havuzu, full eşyalı, üç tane sıfır kliması olmak üzere değerli arkadaşlar. Mobilyası da çok kaliteli ve çok güzel.
Bu güzel villamızın fiyatını söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L değerli arkadaşlar. bir milyon üç yüz elli bin T L. Az da olsa pazarlığımız mevcuttur değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak biz bu villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.